Gençler bu videonun ikinci yarısı, tamam mı? Videonun ikinci yarısı. Çünkü yanlışlıkla ses video şey yapmam yerine video kapattım. Gençler bakın şimdi. Petlere geldiğimde bende bu kadar pet var. Görmüş olduğunuz üzere. Gençler pet çekilişi yapayım mı? Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Pet çekilişi. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Gençler Discord'un linkini ben açıklama kısmına bırakırım, tamam mı? Discord'a gelin yalnız. Discord. Gençler bu arada bak Discord'umda bana sakın şekil yapmayın. Direkt sizi banlatırım. <laughs> Utku abime buradan selamünaleyküm diyorum. Banlama robotu yaptı benim işim Utku abim. Benim işim değil, kendisi. <laughs> Aga çık. Kafar göster kafanı. Puh, yak, puh, yak, puh, yak. Agam hadi, aga öl. Agam ha. Gençler demin şu boss'u kestim. Yuh diyebilirsiniz. Şu kadar ben size ilk videomda, ilk God Simulator videomda bunları sataşmayın dedim. Sataşın. Boş verin sataşın. Ama profesyonelseniz sataşın. Tamam mı gençler? Yoksa yani ilk levelde başladım abim ben bunu keserim zaten kolay diyorsunuz. Sakın gençler. Sakın demeyin. Yorumlarıma yazarsınız. Tamam mı? 1, 2, 2, 2, 3, 2. Tatil ne zaman gelecek? O zaman her gün gençler en azından bir iki video be. Ne dersiniz? En azından bir iki video ne dersiniz gençler? Tatil gelirse. Belki olabilir diyeyim, yorumlarınıza bağlı. Gençler bu arada 25.000 şurada 25.000 kapasitelik çanta var bakın. Hani pets yazıyor ya yanlarda. Onların altında 25.000 kapasitelik bir çanta var. Görmüş olduğunuz üzere. 100K'ya aldım gençler. Şu anda hiçbir şey demiyorum. Çünkü 400K'm var. O yüzden hiçbir şeymiş. Her gençler önüme geleni kesmek zorundayım. Çünkü alabilirler beni. Bakayım hala video devam ediyor mu? Daha 2 dakika oldu. Aa tamam, ben kasılırım gençler burada. Ben 10 level olana kadar galiba 3 video daha çekerim burada. 10 level olana. Hades'in 10. levelini de merak ediyorum. Gençler bu arada 1 2 3 1 2 12 S vasıtası ana hesabımı yapayım mı? Ne dersiniz? Çünkü buna bayağı bir kasıldım. Gençler Robux alıp adımı değiştirsem mi? Oyun imparator mu yapsam acaba? Hani oyun imparatoruyuz ya. Oyun imparatoru olmuyor. O yüzden imparator mu yapsam?
Çudaş. Aga lütfen şunu yakın mesafeyi kullanma ya. Hadi neredesin? Doğdun mu golem? 1 bu, 2 bu, 3 bu, 4 bu, 5 bu, 6 bu. Gençler bakın bundan uzakta saldıracaksınız. Gençler ben de şimdi gençler ben bir gün neredeyse bir karakteri 75 level yaparım, tamam mı? Onun videosunu çekerim yaparken. 74'te falan açarım. Az kala. Tamam mı? Gücünün ne işe yaradığına bakarım. Gençler galiba o eğer olursa Poseidon olur, ya Poseidon ya da Hades. Çünkü diğer karakterleri pek çok oynamıyorum gençler. Yani Helios da var da Helios ikinci göz ağrım benim. Üçüncü göz ağrım işte o Artemis. Dördüncü göz ağrım Ares. Beşinci de Hades. Ares ve Hades çok benzemiyor mu ya? Galiba Zeus bunu bilerek yapmış. Biliyorsunuz gençler Zeus kralları yani. Ay, yok yok. Şaka. 3 saattir kesiyorum, kesiyorum, bir şey olmuyor. Bari beni bir 10 level yapsanız. 2 dakikada 2 dakikada bir level. Güzel. Aga yalnız benim bosslara gitmem lazım. Bana boss verin. Bunun üstünde boss vardır illaki ya galiba, öyle bir tahmin ediyorum yani. Var vallahi var. Uç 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 uç. Uç uç uç. Öldür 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 öldür. Bana ne bana ne, at taş atsan ne olacak? İki vuruşta öldürürsün beni ama ben seni birkaç vuruşta öldürüyorum. Ama bana ne, umurumda da değil. Gençler şu Destroy Boss ne ya arkadaş? Golem boss'u mu, bir şey boss'u mu? Ne yapayım gençler ben o Destroy Boss'la? Golem teleport et. Neredesin golem, neredesin yani? Buradakiler de bana bir şey vermiyor ki. O zaman XP veriyorlar. Ya 3 tanesi bir golem kadar gençler. Ya aga yeter. Bunları satsam mı diyorum, 2000 şeyim var da. Ben bir 10.000 biriktirip öyle satmak istiyorum.
Ya harca derseniz harcarım. Yorumlara. Yorumlara. Her zaman. Ali'nin yorumları yorum. Yorum. Her zaman. Yorum. Her zaman. Like at, ben yorum at. Aga senin niye canın gitmiyor? Aga can niye gitmiyor adamın? Kankam senin canının gitmesi lazım değil mi? Alo. Alo. Ben BSCR yapayım gençler. Ben bir reset atayım bence. Hades. Yüce Hades. Karanlıkların yordu. Yer altının kralı Hades. Golem Boss. 3000 can. Uç Golem Boss'a gençler. Uç Golem Boss 3000 can. Uç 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 Hades. Uç Hades. Uç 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 lan uç lan uç lan. Puş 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 puş. Hadi Golem Boss neredesin? Golem Boss. Aha Golem Boss gördüm. Golem Boss yolu gözüktü. Golem Boss. Neredesin lan? Seni gidi puş seni gidi. As abicim özür dilerim, ben yanlış mı geldim? Görmüyor muyum önümdekinin kim olduğunu? Abi ben sana niye sıkamıyorum? Ben sana niye sıkamıyorum? Arkadaş ben hasar mı veremiyorum? Oyun mu beni istemiyor? Bunlara hasar verebiliyor mu? Bunlara da veremiyorum. Ben kimseye hasar veremiyorum. Gençler ben BSCL yapayım bence. Hatta ben videoyu duraklatayım gençler. Hades alayım size öyle çıkayım. Yani 10. levelini. Bekleyin.